Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ı unutmamak. Allah Teala buyuruyor. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Allah'ı unutan, bu yüzden de Allah'ın onlara kendilerini unutturduğu kimse gibi olmayın. Onlar gerçekten yoldan çıkmış fasıklardır. Görüldüğü gibi Allah'ı unutana Allah kendisini unutturur. Bir kimsenin kendisini unutmasının iki alameti vardır. Birisi bir mecliste oturur, saatlerce sohbet eder, hiç Allah aklına gelmez, hiç Allah demez, oradan kalkarsa, işte Allah Teala o kimseye kendisini unutturmuştur. Böylelerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatıyor. Bir mecliste oturur da hiç Allah demeden oradan kalkarsa, bu kimse leş yanında oturmuş ve oradan kalkmış gibidir. Çünkü leş yanında Allah zikredilmez. Allah Teala'nın bir kimseye kendisini unutturmuş olmasının alametlerinden ikincisi ise bir gün içerisinde hiç ahireti düşünmezse, Allah'ı düşünmez, ahiret aklına gelmezse, Allah Teala o kimseye kendisini unutturmuştur. Bu hal şekavet alametidir. Allah Teala buyuruyor. Onlar ki dünya hayatı onları aldatmış da dinlerini eğlence ve oyun edinmişler. Bugünlere, ahirete kavuşacaklarını unutmuş, bile bile ayetlerimizi inkar etmişlerdir. Bugün de biz onları unuturuz.
Malumdur ki unutmak insanın özelliğidir. Allah Teala unutmaz. Ancak unutulan kimse gibi terk edilir. Onunla ilgili, ilgilenilmez. Allah Teala bu manada bir kuluyla eğer ahirette ilgilenmezse, onu unutursa bu ebedi husran, ebedi perişanlık demektir. Lokman Hekim diyor ki, iki şeyi unutma. Allah'ı unutma, ölümü unutma. Ölümü unutan günah girdabı içerisinde bocalar durur. Bir kimsenin ölümü unutmuş olmasının da iki alameti vardır. Bunlardan birincisi gaflettir. Yahya İbni Muaz Kuddise Sirruh Hazretleri diyor ki, gafletin en büyüğü odur ki günah işler, nedamet duymaz, pişmanlık duymaz, affını bekler. Ateş tohumu eker, yemyeşil bahçe bekler. Yani cehennemlik işler yapar, cennet bekler. Masiyete, günah işlemeye devam eder, Allah'a itaat eden, Allah'a ibadet eden, Allah'a kulluk edenlerin makamını bekler. Bu gafletin en büyüğüdür. Ölümü unutanların ikinci alameti ise kalp katılığıdır. Gözün yaşarmamasıdır. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruh Hazretleri buyuruyor ki, <clears throat> kalp katılığının ilacı Kur'an okumaktır. Kur'an çok okunursa kalp yumuşar. <clears throat> Kalbi katı olanlar cenazelere katılmalı. Şu anda tabutun içerisindeki ben olsam, şu anda kabre konulacak kimse ben olsam halim ne olur diye düşünmeli. Ve kalbi katı olanlar sık sık kabirleri ziyaret etmeli. Şu anda bu kabrin içerisinde ben olsaydım ne olurdu diye düşünmeli. Bu kalbi yumuşatır.
Lokman Hekim diyor ki Allah'ı unutma. Allah'ı unutmamak için onu devamlı zikretmek lazımdır. Kardeşler, zikir unutmanın zıttıdır. Zikir unutmamak demektir. Hatırlamak, hatırda tutmak demektir. Ve hatırladığını da yad etmek demektir. Onun için derler ki zikir üç türlüdür. Bir, dil ile zikir. Sevdiğinin ismini tekrar tekrar yad etmesidir. İki, hal ile zikir. Sevdiğinin razı olacağı davranışlarda bulunmaktır. Üçüncüsü de kalp ile zikir. Kalbinde düşünmektir. Bazı alimler demişler ki zikrin yedi çeşidi vardır. Gözün zikri ağlamaktır. Kulağın zikri dinlemektir. Elin zikri vermek, dilin zikri söylemektir. Bedenin zikri vefa, kalbin zikri havf reca, ruhun zikri teslimiyet ve rızadır. Gözün zikri ağlamaktır. Herhangi bir acıdan dolayı ağlamak değil, Allah sevgisinden, Allah'ın heybetinden, ahiretten dolayı ağlamaktır. Örnek olsun diye söylemek istiyorum. Bir kimse namaz kılarken üzüldüğü bir şeyden dolayı ya da hastalığının ızdırabından dolayı ağlasa namazı bozulur. Ama bir kimse namaz kılarken Allah sevgisinden dolayı, Allah'ın heybetinden dolayı, ahireti düşündüğü için ağlasa, bu gözün zikri olacağı için namaz bozulmaz. Üftade Kuddise Sirruh Hazretleri diyor ki, Hazreti Adem cennetteyken yüce bir makam gördü. Allah'ım bu makama nasıl ulaşılır dedi. Allah Teala da gözyaşıyla buyurdu. Hazreti Adem, Rabbim öyle de olsa istiyorum dedi. Kardeşler, Zahiri sebepler manevi sebepleri doğurur. Manevi sebepler de olayların meydana gelmesine sebep olur. Hazreti Adem böyle de olsa istiyorum dediği için Allah Teala şu ağaca yaklaşmayın buyurdu. Dikkat edilirse Hazreti Adem bir peygamber adayı. Böyle olduğu halde o ağaca niye yaklaştı? Kur'an-ı Kerim şöyle ifade ediyor. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. İkiniz Havva ile Adem şu ağaca yaklaşmayın, aksi halde kendinize yazık etmiş olursunuz. Böyle olduğu halde Hazreti Adem o ağaçtan yedi. Neden? Çünkü şu ağaç diye belli bir ağaca işaret edilmişti. Hazreti Adem bilerek değil, burada bir yanılgı neticesinde yemiştir. Çünkü işaret edilen ağaç yasaktır sanmıştı. Halbuki Allah Teala o ağaç cinsini yasak etmişti. Muradı oydu. O işaret edilen ağaçtan değil, aynı cinste başka bir ağaçtan almış da yemişti. İşte bu yanılgıdan dolayı Hazreti Adem yeryüzüne indirildi. Peygamberler günah işlemezler. Peygamber adayları da günah işlemezler. Ama böyle günah olmayan zelle vaki olabilir. Hazreti Adem böylece dünyaya indirildi. En az yüz sene ağladı. Çünkü öyle istemişti. Rabiatül Adeviye diyor ki, on yıl Allah korkusundan ağladım. Dikkat ediyor musunuz? Cehennem korkusundan değil, azap korkusundan değil, Allah'ı sevdiği için, sevgiliye karşı bir yanlış yapar mıyım, onu üzer kırar mıyım korkusundan dolayı. On yıl ağladım. Allah korkusu buna denir. On yılda ümit ederek ağladım ve on yılda ona kavuşmak için ağladım diyor. İşte bu manadaki ağlama, yani gözden yaşın akması gözün zikridir. Kulağın zikri dinlemektir.
Susmak dinlemeyi getirir. İşitmek değil, İşitme balıklar hariç diğer hayvanlarda da vardır. Balıklar işitmezler ve ses çıkaramazlar. Çünkü bulundukları ortam onu gerektirmektedir. Ama diğer hayvanlar işitirler fakat anlayamazlar. Çünkü dinleyemezler. Derler ki kuşlar yumurtadan çıkınca bir süre annesinin ötüşünü dinlerlermiş. Böylece ötmeyi öğrenirler. Onun için Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ve izâ quri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Kur'an okunduğu zaman dinleyin. Ama dinlemenin olabilmesi için susun, susun ki merhamet olunasınız. Elin zikri vermektir. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir gün Ezvacı Tahirata benden sonra bana ilk kavuşacak olanınız eli uzun olanınızdır buyurdular. Ezvacı Tahirat önce anlamadılar. Ama sonra meseleyi anladılar. Allah Resulü bununla en çok sadaka vereniniz benden sonra bana kavuşacaktır buyurdular. Onu kastediyorlardı. Çünkü sadaka vermek için eli uzatmak lazım. Onun için buyurulmuştur ki üstteki el alttaki elden hayırlıdır. Yani veren el alan elden hayırlıdır. Dilin zikri söylemektir, senadır. Kur'an okumak, kelime-i tevhid, kelime-i şehadet okumak dilin zikridir. Hayır olan, iyilik olan, insanlığa faydası olan her türlü sözü söylemek dilin zikridir.
Ve bedenin zikri vefadır. Elest meclisinde halk deyimiyle galu belada. Hepimiz Allahu Zülcelal'e dünyada senin emirlerine itaat edeceğiz diye söz verdik. İşte bu sözde duran ve Allah'a verdiği sözü yerine getiren, kulluk eden kimse bedenen sözünde durmuş ve vefa göstermiş demektir. Kalbin zikri havf-ı recadır. Korkmak ve ümid etmektir. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, müminin korkusu ile ümidi tartılacak olsa biri diğerine denk olurdu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh şöyle dermiş: Allah tarafından bir münadi, dünyanın yaratılışından kıyamete kadar gelen bütün insanlara, ey insanlar, içinizden bir kişi cennete gidecek diye nida etse, belki ben olurum diye ümid ederim. Ey insanlar, içinizden bir kişi cehenneme gidecek diye nida etse, belki ben olurum diye korkarım. Ne müthiş korku, ne müthiş ümit. Ümitle korkunun denk olması işte böyle olur. Allah Teala buyuruyor. La taqnadu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Bir müminin Allah'ın rahmetinden ümit kesmesi küfürdür. Allah'ın azabından emin olması da küfürdür. Ruhun zikri teslimiyet ve rızadır. Hazreti İbrahim aleyhisselam üç gece peşi peşine oğlunu kurban et diye rüya gördü.
Hazreti İsmail'i aldı, Mina'ya götürdü. Rüyasını anlattı. Hazreti İsmail'in cevabı, Ya ebetif'al ma tu'mar, seteciduni inşaallahu mines sabirin. Babacığım, madem ki Allah emretti, emrolunduğunu yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Sabredeceğim dedi. Teslimiyet örneği. Burada şunun altını çizmem gerekiyor. Kardeşler, Allah Teala insandan kurban istemiyor. Ama Hazreti İbrahim'in ağzından bir gün çıkıvermiş bu söz. Gayri ihtiyari. Nezir söze bağlıdır. Niyet olmasa bile söz çıkınca o tahakkuk eder. Tabi burada Allah Teala bir imtihan ediyordu. Bilinme, bilinmesi lazımdır ki peygamberler de imtihan edilirler. Ve onların imtihanları da diğer insanlardan çok daha ağırdır. İşte Allahu Zülcelal burada Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail'i imtihan ediyor. Kıyamete kadar gelecek insanlara Hazreti İbrahim bir vefa örneği, Hazreti İsmail de bir teslimiyet örneği olsun diye Allah Teala böyle murad etmiştir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Madem ki ağızdan çıkan söz nezir olur, bugün bir Müslüman ben çocuğumu kurban edeceğim dese ne olur? İmam-ı Azam diyor ki Hazreti İsmail'in yerine koç kurban edildi. Öyleyse böyle bir söz söyleyen, bu şekilde bir nezir yapan kimsenin de bir koyun kurban etmesi lazım gelir diyor. Kardeşler, böyle bir teslimiyet Allah'ın bütün iyi kötü emirlerine rıza göstermek demektir. Derler ki nefse en ağır, en zor gelen şey kazaya rıza göstermektir. Allah Teala kendisinden razı olduğu topluluğa razı olacağı amelleri yaptırır.
Allah Teala bir topluluğa da gazap ederse, gazap ettiği kimselerin amellerini yaptırır. Allah eğer bir kimseden razı olursa ona rahmet eder, rahmet ettiği kimseyi de cennetine koyar. Allah'ım bizleri de kazana rıza gösterenlerden eyle. Hoşça kalın.